Değerli izleyenler, Selemen Yaylası'nda güzellikleri yansıtmaya devam ediyoruz. Hemen yanımızda ata binmiş bir abimiz var. Gurbetten geliyor. Hemen ona da bir düşüncelerini alalım.
Biz de şimdi yeni geldik. Hollanda'dan geldik. Gurbetten yaylamıza çıktık. Tarihi Seliman Yaylası'na. Buranın da tarihi var zaten. 500-600 yıllık herhalde, yanlış hatırlamıyorsam tarihi var. Geldik ayağımızın tozuyla arkadaşımızın <laughs> atına bindik. Şimdi yayla turu yapacağız.
Biliyorsunuz o zaman.
Eskiden bir binmişliğimiz var ama 10 yıl oldu tabii. Bu güzellikleri, yaylaları şimdi atla keyif süreceğiz. Böyle akrabalarımız yanına geldik. Akşama da buradayız inşallah.
Siz ne iş yapıyorsunuz gurbette?
At. Gurbette beyaz eşya işi yapıyorum ben. Ticaretle uğraşıyoruz. Bizim bu yöreler genellikle ticaretle uğraşıyor. Yaylaların güzelliklerini şimdi göreceğiz işte atla beraber.
O zaman size engel olmayalım. Atınızda size başarılar diliyoruz.
<laughs> Teşekkürler. Buradan herkese, gurbettekilere, Sıla'dan Türkiye'ye diyelim. Şu anda işte Türkiye'deyiz. Herkese selam olsun.
O zaman deh diye deh mi diyoruz?
Ne diyorsun? <laughs>